Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynayacağız. Oğlum mıknatıs. Şurada da bak şey gelmiş kanka. Lan bunun kral olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Daha doğrusu onun olması gerek. Şurada cibili şak şak. <laughs> Ya bak. Yeter artık bak. Bak yeter artık. Şunu almak istiyorum. Yeter. He? Lan. Oğlum o oyuncu lan. Salak gibi geliyor. Uy! Geliyor hepsi. Bana geliyor. Şunu alabilirsek arkadaşlar. Aslında çok güzel olur. Evet. Alak şunu. Şu dala kalka gelirse yaşadık. Hızlı şey geldi. Bu kötü çünkü. Lan çünkü ne? Çünkü önümüze birden yılan çıkarsa hızdan çeviremiyoruz. Bakın mesela buralarda son anda döndüm. Ya yeter artık. Yeter. Oo. Lan mıknatıs bana niye birileri ölünce geliyor arkadaşlar? üç bin yaptım ikinci. Lan üç binde nasıl ikinci sırada olabiliyorum la ben? beş bin yapacağım. Bir keresinde beş bin yapmıştım, orayı çekmemiştim arkadaşlar. Ya bak çık git. Beyaz yılan seni var ya. Lan. <laughs> Çok kötü. Küçücük boyumdan şunu öldüreceğim arkadaşlar. Uy! Oğlum ya ne güzel. Cemil. Lan bak. Bak yeter artık ha. Şunu öldüreyim arkadaşlar. Az önce ben öldürecektim kralı. Öldüremedim lan. Küçücük boyundan kralı öldürmeye çalışacağım. Gel. Gel lan.
Lan. Oğlum. Bak. Maymun musun nesin? Ya <laughs> yeter. Ağlayacağım artık lan. Oğlum lan şunu almaya gidiyordum. Oğlum beni şans şanssızlık kimse de görülmemiş ha. Oğlum onu orada öldürebilsek. Ya bak ben şunu öldürmek istiyorum. Ay yemin ediyorum orada kocaman biri öldü. Yiyip içmediniz herhalde. İçmişler. Bana da bir tane bırakmışlar. Bırakmasaydınız ya. Oğlum beni mi görüyor lan? Kral. Kral abi geldi arkadaşlar. Kral abiyi öldürmek istiyoruz bugün. Uy. Oğlum o kim öldü? Kral abi öldü, bana öldü. Ya lan kral benim etrafımı sardı. Ama kocaman sardı yani. Sağ ol. Gel oraya. Gel. Ya orada o adam olmasaydı. Arkadaşlar bu arada kral öldürmedi beni. Kralın önündeki öldürdü beni. Oho. Lan. Oğlum. Orada tıkılı kalsaydık acaba ne olacaktı? Oğlum dışarıda ev varmış. Çık, nasıl çıkılıyor lan? Oğlum ben tıkadın mı buraya? Oğlum bu ne lan? Bu nasıl kral la? Her tarafta kayık. Ben buna bir son vermek istiyorum. Ben kralı öldürmek istiyorum arkadaşlar. Tabii beni öldürmez. Evet. Şunu öldürdüğümüzde... Neyse ben kimseyi öldürmeyeceğim. Kralı öldürmeye çalışacağım ben. Kral. Kral lan. Az önce ölüyordum yani. Şurada takip edeceğim kral nerede diye. Yap işte bir tane atak. Uy.
Sen de öl işte lan orada. Öl dedik. Öl dediysen öleceksin lan. Tamam lan. Arkadaşlar bu arada otuz yedi bin beş yüz altmış beş T L toplamışız. T L de lan. Aa bak yeter artık kral. Ölmüyor. Ya hayır. Öldürdü. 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 Teşekkür ederim. Yanlışlıkla abi. Oğlum. Oğlum nasıl yedi lan öyle? Nasıl yedi? Uy. Ya hayır ya. Hayır ya. Ya hayır. Nasıl öldüm? Bilmiyorum. Uy. Mükemmel bir öldürüş. Uy. otuz sekiz bin olmuş. Ya orada ortaya girip ikisini de öldürmeye çalışıyordum. Ortaya gitseydim iş tamamdı ya. Ne güzel şöyle girip pu diyecektim onlara. Gelin lan. Yeter. Sıkıldım. Bak. Bir tane yılan görmek istiyorum bu yılan. Oğlum sen niye benden geliyorsun? Daha fazla yemiş oldu. Ya oğlum sen niye oradasın? Bana söylesen niye oradasın? Da otuz sekiz bin ya. altmış bin toplamamız gerekiyor. Yemin ediyorum kalkan koş. Koş lan koş. Şunu öldürmek istiyorum.
Bitme. Kalkan bitme. Ya bitti. Ya çok olsaydı koşup hemen kralı öldürücüydüm arkadaşlar ya. Alıyorum. Alıyorum. Lan. Aha. Oğlum. Çekil lan, yılan mısın nesin? Olduk. Yılan. Birazcık lan. Ah. Niye kalkan vermiyor? Çabuk söyle. İtiraz ediyorum. Kalkan. Koş. Arkadaşlar. Kraldır yani. Gördüğünüz gibi beni nereden nereye taşıdı. Yani ner nasıl yani birden kaça bir değil de yani. Uy! Şuna bak, kalkan çıkardım. O hızlanma çıktı. Oo! Al hepsini, al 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 al. Birinci sıradayım. İşte böyle alırlar lan. Az önce çok kötü beğendi. beş bin yapmaya çalışıyoruz. Hedefimiz beş bin arkadaşlar burada. Beni öldürme. Kimseye girmeyeceğim arkadaşlar bundan sonra. Lan! Oğlum lan. Senin. Oğlum ben alacaktım. Evet, tekrar birinci sıra. Oğlum bir tane yakalamışım, haberim yok lan. Bir tane küçücük spa yakalamışım.
Evet arkadaşlar çok mutluyum. İkinci sıradayım. Hmm. Evet. Çok kötü değilim. Ha. Arkadaşlar birini öldürdük yanlışlıkla. Yani ölebilirdik. Bilmiyoruz. Ölebilirdik. Lan. Şuraya gidelim. Şöyle. Ha, şurada varmış. Niye bu böyle hemen bitiyor arkadaşlar? O arkadaşlar dört bin olmak böyle bir şey mi? Bitmiyor. altı bin yapacağım. Arkadaşlar düşünsenize. Aa kalkan koş. Koş. Gibi bir şey şey. Oh. dört altı yüz. Uy. Arkadaşlar zor döndüm. Şuradan alalım. Arkadaşlar niye bu kadar boş şeyler çıktı? Götüreceğim buraları. Bir kalkan ya. Kalkan ver. Lan yedi bin olmuşum. Oğlum yedi bin mi? İnanılmaz yedi bin. Ciddi mi lan yedi bin? Ciddi mi yedi bin? Oğlum bundan sonra bizi geçmeleri imkansız. Lan ne oluyor oğlum? Kocaman yılanı sıkıştır. Gerçek yılanı bile sıkıştırın. Aa mıknatıs almışım. Kalkan. Evet arkadaşlar. Çok öndeyim ama kalkan gelince herkesi böyle öldürmek çok hoşuma gidiyor.
Her şeyde de
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum?
Başladık.
Şunu oynayacağım da. Ana çok paralı istiyor.
Neyse kırmızı olmak iyi olmuş.
Şuradaki aslan. Uy kurban. Bunu da oynadık. Arkadaşlar az önce bir şey olmadı.
Gerçek piyasada
Ha, kalkan. Tekte kalkan kalkan inanılmaz.
Ben neyse.
Gel lan buraya. Gel lan. Kralı öldüreceğim, kralı.
Göstereyim ya. Öyle gösterme bak sinirimi bozuyor. Videonun alakasını göster.
Arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum. Mükemmel değil mi? Geri zekalı üç T L almadı. Mıknatıs çıktı içinden lan salak harbi bu. Arkadaşlar az önce e, az önceki kral olduğumda puanım kaç diyor yorumlara yazın, unuttum da. Arkadaşlar. Yaktı beni yeni sürüm ya.
Bir şey
Çok kötü oldu.
Bir
Evet. Oo, hızlandık. Koş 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 koş. Koş koş koş. Uy. Ya bak.
Küfür
Evet, bu da son kez oynayışım. Buraya geçiyorsun. Ya hiç şu anda bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar böyle gideceğim hep. Öldürme rekoru kıracağım. Kıramadım. Arkadaşlar burada videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.